Bu gerçekten zordu. Çünkü çocuklara gerçek hayatta canavarların olmadığını öğretiyordum. Onlara dolaplarınızda herhangi bir canavar yok diyordum. Yatakların altında herhangi bir şeyin olmadığını söylüyordum. Ama yalandı. Aslında canavarlar vardı. Dışarıda sizden her şeyinizi alabilecek insanlar var. Onlar gerçek canavarlar. Daniel'ın kuzeni Jessica Perry. iki Aralık iki bin on altı idi. Bir cuma günüydü. yirmi sekiz yaşındaki Danielle Stislicki'nin önünde yoğun bir hafta sonu vardı. Cumartesi günü çalışacak, pazar günü de büyük babasının Noel ağacını süsleme planları vardı. Ama o gece, yani cuma gecesinde işten hemen sonra akşam yemeğinde en yakın arkadaşı olan Sarah ile buluşmayı planlıyordu. Danielle akşam üzerinde iş yerinden ayrıldı. Arkadaşı Sarah'ya kısa mesaj gönderdi. Erken çıktım. Bir an önce eve uğramam gerekiyor. Sonra yola çıkacağım. Sarah ona ulaşamadığında akşam saat on yedi otuzda ona mesaj gönderdi. Seni arıyorum ama açmıyorsun. Hayatta mısın? Senden haber alamıyor olmam çok tuhaf. Beni endişelendiriyorsun. Sarah saatlerce ondan yanıt gelmesini bekledi. Yanıt gelmediğinde onu birkaç kez aradı. Ama aramaları doğrudan sesli mesaja yönlendiriliyordu. Sarah onun üzerini değiştirmek için evine gittiğini, dairesinde uyuyakaldığını düşündü ve önemsemedi. Daniel'ın cumartesi sabahında saat sekizde Southfield'daki işinde olması gerekiyordu. Ama gitmedi. O anlarda kimse ondan haber alamıyordu. Hem meslektaşları hem de arkadaşları onu aradı. Ama aramalar sesli mesaja yönlendiriliyordu. Gönderdikleri mesajlar yanıtsız kalıyordu. Sarah Daniel'ın dairesine gitti. Evinin önünde iki bin on beş model Jeep'i öylece duruyordu. Sarah kapıyı çaldı ama kapıyı açan kimse olmadı. Bu andan sonra da Daniel'ın ebeveynleri olan Rich ve Ann'le iletişime geçti. Onlara kızlarından haber alamadığını bildirdi. Anne Ann, Daniel'la aynı yerde çalışıyordu. O yüzden çok fazla endişelendi. Ailesi kızlarının dairesine doğru giderken polisleri aradı. Onun akşam yemeğinde dostlarıyla buluşamaması, işine gitmemesi karakterine tamamen aykırıydı. Daniel'ın cipi kilitliydi. İçinde çantası, parası, kimliği ve kredi kartları vardı. Bu da oldukça alışılmadık bir durumdu. Polisler dairesine girdiler.
İçeride, onun dışında eksik olan tek şey cep telefonu, anahtarları ve işe giderken giydiği kıyafetleriydi. Kedisi hala dairesinin içerisindeydi. Evde yerinde olmayan herhangi bir şey yoktu. Evin içerisinde Daniel'ın başına kötü bir şey geldiğini gösteren herhangi bir kanıt bulunamadı. Yetkililer onun hayatındaki insanlarla ve iş arkadaşlarıyla bir araya geldi. Bazıları onu cuma günü saat on yedide ofisten çıkarken görmüştü. O gün iş yerine Jeep ile geldi. Peki Daniel o gün üzerini değiştirmek için evine gidebilmiş miydi? Jeep'inin ön kapısının yalnızca iki metre uzağına park edilmiş olması bir tesadüf müydü? Yetkililer Daniel'ın dostlarıyla yaptığı konuşmalarda onun cuma gününde işten sonra otoparkta birine yardım etmek için durduğunu öğrendi. Yardım ettiği insan arabasının kaputunu kaldırmış ve yardım bekler bir haldeydi. Adam otuz iki yaşındaki Floyd Galloway'di. Floyd onunla aynı iş yerinde çalışıyordu. Sözleşmeli bir güvenlikti. Hem Daniel hem de annesi onu tanıyordu. Annesi kızının onun yanında rahatsız olduğunu düşünüyordu. Bu adam onun yanına çok fazla geliyordu. Daniel'ın annesi olan Ann şunları söyledi. Kızımla kafeteryada bir araya gelirdik. Beraber öğle yemeği yerdik. Bu adam yani Floyd sürekli orada olurdu. Bize uzun uzun bakar ve bizi incelerdi. Daniel'ın işten çıktığı o cuma günü soğuk bir geceydi. Dolayısıyla onun arabası bozulan ve yardıma ihtiyacı olan birine yardım etmesi alışılmadık bir durum değildi. Yetkililer Floyd'la bir araya geldi. Onun Berkeley'deki evinde arama yaptılar. Dedektif Ryan ona Daniel'ı sordu. Floyd, onun kaybolduğunu duyduğunu ama bundan başka bir şey bilmediğini söyledi. Yetkililer onu en son ne zaman gördüğünü sorduğunda Floyd onu en son birkaç ay önce gördüğünü anlattı. Dedektif Ryan konuşması esnasında Floyd'un durgun davrandığını, sürekli duvara baktığını anlattı. Dedektif Ryan, Floyd'un herhangi bir şey hatırlaması durumunda kendisiyle iletişime geçebilmesi için ona bir kartvizit verdi. Floyd kartı alırken elleri titriyordu. Yetkililer ayrıca Floyd'un karısıyla da bir araya geldi. Kadın, Daniel'ın kaybolduğu esnada bir hastane odasında kemoterapi tedavisi görüyordu. Yetkililer delil niteliği taşıdığından dolayı evinden bazı eşyalar aldı. Evin içerisinde Daniel'la bağlantılı olan herhangi bir şey bulunamadı. Ekiplerin hala onun nerede olduğu hakkında herhangi bir fikirleri yoktu. Ama beklenmedik bir gelişmeyle onlar Daniel'ı arıyorken bu adamı yani Floyd'u bu davadan bağımsız olan başka bir olay yüzünden suçlamayı başardılar. Floyd da bu suçlamayı kabul etti. Yakın bir zaman önce Hines Park'taki bir koşucuya cinsel saldırıda bulunmuştu. Olay Daniel'ın kaybolmasından üç ay önce gerçekleşmişti. Floyd koşan bir kadına yumruk attı, onu boğdu ve istismar etmeyi denedi. Ama kadın kaçmayı başardı.
Floyd, insan kaçırma, ceza gerektiren cinsel davranış, cinsel ilişkiye girme amacıyla saldırı ve de bedensel zarar verme suçunu kabul etti. Cinayet kastıyla saldırı suçlaması düşürüldü. Floyd on altı yıldan otuz beş yıla kadar ceza aldı. Yetkililer Daniel'ın kayboluşunu araştırmaya devam ediyorlardı. Hala bulunamamasına karşın Floyd'a karşı dava açtılar. Onu kasıtlı birinci derece cinayetle suçladılar. Mahkeme, duruşmaya gitmek için yeterli kanıtın olup olmadığını görmek amacıyla ön bir inceleme yaptı. Mahkeme, savcılığın Floyd aleyhine sunduğu bazı delilleri dinledi. Savcılık, Daniel'ın Floyd'u arabasıyla evine götürdüğünü iddia ediyordu. Floyd'u aldı ve evine bıraktı. Ama tam da o esnada Floyd onu öldürdü, ardından onun aracını alıp dairesine götürdü ve dışarıya bir yere park etti. Delillerin cinayetin önceden planlandığını gösterdiğini savundular. Daniel'ın kaybolmasından bir gün önce, yani bir Aralık'ta Floyd iş yerini aramış, işe gelemeyeceğini söylemişti. Mahkeme çok sayıda tanığın ifadesini dinledi. Cuma günü akşamında onu Floyd'un yanında gördüğünü doğruluyorlardı. Onun Floyd'la beraber otoparktan çıktığını ifade ettiler. Onlar iş yerinden uzaklaşıyorken Floyd'u Daniel'ın aracının yolcu koltuğunda gören birden fazla insan vardı. O çevrede oturan bazı insanlar da Daniel'ı otoparkta Floyd'a benzeyen bir adamla konuşurken görmüşlerdi. Floyd, arabasının bozulduğu izlenimini yaratabilmek için kaputu kaldırmıştı. Savcılar, kadının kaybolduğu gece Floyd'un evine doğru giden cipin görüntülerini güvenlik kameraları sayesinde izleyebiliyorlardı. İddialarına göre araba Floyd'un evine vardığında Floyd ona saldırdı, ardından cipini alıp dairesine götürdü ve dışarıya bir yere park etti. Sonra da bir restorana gitti ve bir taksi çağırarak oradan ayrıldı. Restorandaki güvenlik kamerası görüntüleri Floyd'un telefonu kullanmak istediğini gösteriyordu. İddia makamı restoranda yaptığı aramanın taksi çağırmak yönünde olduğunu söylüyordu. Oraya gelip Floyd'u evine götüren taksi şoförü Sylvia, Daniel'ın dairesine yakın bir mesafeden onu aldı, ardından onu yakınlardaki bir caddeye bıraktı. Muhtemelen burası Floyd'un arabasını park ettiği otoparktı. Otoparkta indi, arabasını aldı ve evine gitti. Taksi şoförü Sylvia birden fazla fotoğraf arasından Floyd'u teşhis etti. Ona Floyd'un o gün takside nasıl olduğunu sordular. Şoför sakin ve normal davrandığını anlattı. Floyd şoföre sevgilisini ziyaret ettiğini ama arabası bozulduğu için taksiyle evine dönmesi gerektiğini söyledi.
Daniel'ın arabasının anahtarları Floyd'un taksi çağırdığı restorandan yalnızca beş yüz metre uzakta bulundu. Yani Floyd önce onun dairesine gitti, sonra restorandan taksi çağırdı ve dönüş yolunda anahtarları oraya fırlattı. Mahkeme adli tıp uzmanının ifadesini dinledi. Doktor, cesedi bulunamamasına karşın Daniel'ın öldüğüne inandığını ifade etti. Onun boğulma sonucu öldüğünü düşünüyordu. Mahkemeye, polis tarafından toplanan kanıtlar ve sağduyu yoluyla bu sonuca vardığını söyledi. Floyd'un savunma avukatı olan Sharon ise adli tıp uzmanına herhangi bir ceset bulunamamasına karşın ölüm sebebini nasıl belirleyebildiğini sordu. Adli tıp uzmanı şu yanıtı verdi. Fikrim yetkili raporlarından elde edilen bilgilere dayanmakta. Adli tıp uzmanı, Daniel'ın şiddetli bir saldırıya uğradığını gösteren kanıtlara dayanarak onun ölümünün cinayet olduğuna hükmettiğini ifade etti. Annesi Ann ifade verdi. Mahkemeye kızının işi sebebiyle Floyd'u tanıdığını ama onunla ilgilenmediğini anlattı. Floyd, Daniel'ı iş yerindeki kafeteryada sık sık ziyaret ederdi. Annesi Ann şöyle diyordu. Floyd'un orada olması tuhaf bir durumdu. Neden orada olduğunu anlayamıyorduk. Çünkü mola esnasında kafeteryada herhangi bir güvenlik görevlisi olmazdı. Ama nedense Floyd her zaman oradaydı. Annesi, kızının kaybolmasından yalnızca birkaç ay önce iş yerine çiçekler ve el yazısıyla yazılmış bir not gönderildiğini anlattı. Annesi Ann şunları ifade etti. İş yerine kimliği bilinmeyen biri tarafından çiçekler gönderildi. Kızım bundan oldukça rahatsız oldu. Gizli bir hayranın olması heyecan verici olsa da endişeye kapıldı. Biraz da korkuyordu. Notta gönderen gizli hayran yazıyordu. Umarım bugün seni gülümsetebilmişimdir yazısıyla bitiyordu. Mahkeme, bir el yazısı uzmanının ifadesini dinledi. Uzman bu notun Floyd tarafından yazıldığını belirledi. Bulunan bazı deliller sunuldu. Bir müfettiş hem Daniel'ın hem de Floyd'un D N A'sının bir halı parçasında bulunduğunu ifade etti. Cep telefonu kayıtlarının Floyd'un o gece hem iş yerinde hem de Daniel'ın evinin yakınında olduğunu gösterdiğini anlattı. Cep telefonu kayıtları Daniel'ın telefonunun Floyd'un Berkeley'deki evinin yanındaki baz istasyonunda olduğunu gösteriyordu. Ayrıca Floyd'un bilgisayarında yalan makinesi nasıl geçilir diye bir arama yapılmıştı. Savcılığın mahkemeye sunduğu kanıtlar arasında Daniel'ın kaybolmasından iki gün sonraya ait olan bir makbuz ve de güvenlik kamerası görüntüleri vardı. Floyd o günlerde beyaz bir yorgan almıştı. Dedektif şunları söylüyordu. Yorgan bu davayla alakalı. Bir kız kayboluyor, sonra Floyd yatağın üzerine yeni bir yorgan seriyor. Bu oldukça pahalı bir yorgan. Güzel bir yorgan. Floyd böyle bir şey alabilmek için yüksek miktarda para kazanmıyor. Bunu yapmasının tek bir sebebi var. O da kanıtları yok etmek.
Ayrıca Floyd'un ana yatak odasındaki bir halı parçasının değiştiği de biliniyordu. Çöpte halı kalıntıları vardı. Daniel'ın kaybolmasından yalnızca bir gün sonra halı değişmiş, yeni bir yorgan alınmıştı. Bu ayrıntılar Floyd'un karşı karşıya olduğu suçlamalarla ilgisi olduğunu gösteriyordu. Floyd'un savunması kanıtların yalnızca ikinci derece olduğu yönündeydi. Mahkemeye o gün Daniel'ın dairesinin yakındaki restoranda bulunmasının bir tesadüf olduğunu anlattı. Floyd'un aylar önce saldırdığı kadın da mahkemeye geldi. Adının gizli kalmasını istedi. Ön incelemede Daniel'ın davasıyla alakalı olarak konuşmak istedi. Mahkemede şunları anlattı. O gün birinin beni arkadan yakaladığını hissettim. Kolunu boynuma doladı ve boynumu sımsıkı tuttu. Beni yolun aşağısına, ormana doğru sürüklemeye çalıştı. Ama ondan daha güçlüydüm. Onun üzerine çıktım. Ne istiyorsun, bunu neden yapıyorsun diye bağırdım. Bana yalnızca seks istiyorum diye yanıt verdi. O an beni öldüreceğini, beni istismar edeceğini sandım. Kadın kaçmayı başardı ve kendisine saldıran bu adamı teşhis etmeyi başardı. kırk yedinci Bölge Mahkemesi hakimi olan James Brady, duruşmanın devam etmesi için yeterli kanıtın bulunduğuna karar verdi. Temyiz Mahkemesi, Floyd'un bu kadına cinsel saldırıda bulunduğunu itiraf etmesinin kanıt olarak sunulamayacağına karar verdi. Yani bu itiraflar Floyd'un Daniel cinayetiyle alakalı duruşmasında dinlenilemeyecekti. Bu olay Daniel'ın davasında dinlenilemeyecek. Jüri bir karar vermeden önce bunları dinleyemeyecek. Floyd hala yargılanmayı bekliyor. Önümüzdeki günlerde cezası açıklanabilir.
Twists and turns are incredible. And finally, after this years-long odyssey, there appears to be resolution and justice.
Sherri Papini on bir Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Sherry Louise Griff adıyla dünyaya geldi. Sherri iki kez evlendi. İlk evliliğini David Dreyfus adındaki bir adamla yaptı. iki bin yedide ondan boşandı. Sherri, Keith Papini ile iki bin dokuzda tanıştı ve iki bin on ikide nikah masasına oturdu. Bu birliktelikten iki çocuğu oldu: Wyatt ve Tyler. Biri iki, diğeri de dört yaşındaydı. Çift iki bin on altı yılı itibariyle Kaliforniya'nın Redding bölgesinde yaşıyordu. Muhtemelen Keith bugün de orada yaşıyor. Keith, Best Buy'da çalışıyordu. Sherri ise ev hanımıydı. Sherri'nin kaçırılma tarihi iki Kasım iki bin on altı Çarşamba günüydü. O gün Sherri çocuklarını kreşe bıraktı ve daha sonra eve geldi. Eve geldiğinde eşine bir mesaj gönderdi. Keith'e şunları yazdı. Öğle yemeği için eve gelecek misin? Ona göre bir şeyler hazırlamak istiyorum. Eve gelmeyeceksen, böyle bir planın yoksa beni bilgilendir. Kendime zaman ayırır ve dışarıya çıkıp bir şeyler yaparım.
Keith o günü şöyle anlatıyordu. O gün sabah on otuz yedide ondan öğle yemeği için eve gelip gelmeyeceğimi soran bir metin mesajı aldım. Genelde işim gereği şahsi telefonumu yanımda taşımıyorum. Bu yüzden o mesajı o gün saat on üç otuz dokuza kadar göremedim. Yani yaklaşık üç saat kadar o mesajdan haberim olmadı. Sherri o süre zarfında ne yaptı bilmiyorum. O gün akşam saatlerinde Keith iş yerinden ayrıldı ve akşam beş civarında eve geldi. Evde ne Sherri ne de çocukları vardı. Keith o anlarda endişelendi. Hemen kreşi aradı ve duydukları karşısında şok oldu. Çocukları hala kreşteydi. Sherri onları almaya gitmemiş, Keith'e haber vermemişti. Bu nasıl olabilirdi? Keith o anlarda Sherri'nin başına kötü bir şey geldiğini anladı. Keith, çocuklarımızı almadığını öğrenmek tuhaftı. Böyle bir şeyin hiçbir şartta mümkün olmayacağını biliyordu. Cep telefonunu bir yerlerde düşürebilirdi. Birileriyle sohbete dalabilir, zamanın nasıl geçtiğini unutmuş olabilirdi. Ama bir milyon yıl geçse de asla evlatlarını unutmaz, onları yapayalnız bırakmazdı. Keith, telefonumu bul uygulamasını kullandı ve Sherri'nin cep telefonu konumunu aradı. O esnada bazı yakın dostlarını arıyor, onlara Sherri'yi soruyordu. Hiçbir sonuç elde edemedi. Sherri o gün kimseyle görüşmemişti. Biraz sonra Sherri'nin telefonundan sinyal almayı başardı. Hemen arabasına atladı ve yola koyuldu. Evlerinden yaklaşık bir virgül altı kilometre uzaklıktaki Sunrise Drive'la Old Oregon'un kesiştiği noktada Sherri'nin telefonunu ve kulaklıklarını buldu. Kulaklıklar telefonun etrafına gevşek bir şekilde sarılmıştı. Üzerlerinde saç telleri vardı. Bu ne demek oluyordu? Sherri'nin birileriyle mücadele ettiğine dair bir kanıt olabilir miydi? Şu an yakınlarda mıydı yoksa bambaşka bir yerde miydi? Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Keith vakit kaybetmeden yetkilileri aradı. Shasta ilçe şerifini arayarak Sherri'nin kaybolduğunu bildirdi. Bu anlarda saat on yedi elli birdi. Polisler hemen geldi ve Sherri'nin kaybolmasıyla alakalı soruşturma başlattı. Tanıklar Sherri'yi üzerinde pembe bir koşu ceketiyle Sunrise Drive'da koşarken görmüşlerdi. Biri onu sabah on birde, diğeri de öğleden sonra ikide gördüğünü hatırlıyordu. Yani ona ne olduysa tahminen saat ikiden sonra olmuştu. Bir sonraki gün üç Kasım'da Sherri arama çalışmaları gerçekten de hız kazandı. Arama kurtarma ekipleri Sherri'nin en son görüldüğü ve eşyalarının bulunduğu alanı şerif ofisiyle beraber taradı. Kaliforniya Otoyol Devriyesi havadan aramalar gerçekleştirdi. Polis memurları bölgede yaşayan kayıtlı iki yüz doksan cinsel suçluyu kontrol etmeye başladı. İçlerinde on dokuz tanesi olası şüpheliler listesine eklendi.
Ancak daha sonra detaylı incelemeler yapıldı ve hepsi elendi. Sherri'nin kız kardeşi Sheila medyaya Sherri'nin kaçırıldığına inandıklarını söyledi. dört Kasım'a kadar Sherri'nin dönüşü için yüz bin dolarlık bir ödül teklif edilecekti. İlk anlarda ödül on bin dolar olarak belirlendi. Bir gün sonra beş Kasım gününde ödül elli bin dolara çıktı. Ebeveynleri ve eşi endişe içerisinde ondan gelecek olumlu haberleri bekliyorlardı. dokuz Kasım iki bin on altıda polis, Keith'in Sherri'nin kaybolmasıyla herhangi bir alakası olmadığını açıkladı. Onun işbirliği yaptığını, yalan makinesi testini geçtiğini aktardılar. Keith'i dava ile ilişkilendirebilecek herhangi bir fiziksel kanıt yoktu. on üç Kasım'da Sherri'nin ailesi davayı araştırması için özel bir dedektif tuttu. F B I bundan sadece birkaç gün sonra Sherri'yi arama çalışmalarına katıldı. Sherri'nin annesi Loretta olayla alakalı medyaya şunları anlattı. Kaçırıldığına, onu tanıyan birinin bunları planladığına, birinin onu bir yerlere götürdüğüne inanıyorum. Bebeklerini asla bırakmazdı. Ailesini bu şekilde terk etmezdi. Birisi onu bizden aldı ve biz şu anda onu geri getirmek istiyoruz. Maliyetinin ne olduğu umurumuzda değil. Bize bilgi verin, ne olur bir şeyler yapın. Eğer maddi bir şey istiyorlarsa hemen karşılayabiliriz. Biz yalnızca Sherri'yi geri istiyoruz. on yedi Kasım'da kimliği belirsiz bir kişi Sherri'nin derhal serbest bırakılması için sherri papini nokta com sitesini kurdu. Site üzerinden fidye teklifi yapılabiliyordu. Son fidye teklifinin tarihi yirmi üç Kasım Çarşamba sabah beş olarak belirlendi. Sherri Papini'ye sahip çıkan, arabuluculuk görevini üstlenen insan Cameron Gamble'dı. Cameron kendisini insan kaçırma ve fidye danışmanı olarak tanımlıyordu. Bethel Kilisesi'nin misyonlarıyla bağlantısı olan Cameron, kolluk kuvvetlerinden ve aileden bağımsız hareket etmişti. Şerif Tom, o esnada bu kayboluşu kaçırma olarak sınıflandırabilmek için hala yeterli kanıtlara sahip olmadıklarını söylüyordu. Ayrıca bu fidye yaklaşımını benimseyerek, yani siteye sahip çıkarak ilgi gösterilmesini istedi. Yine de bu olayın aileyi dolandırıcıların hedefi haline getirebileceğini de aktardı. Sherri'yi aramaya yardımcı olmak için para toplanmaya başladı. Bir fon hemen işe el attı. İnternette yer alan bir ekran görüntüsüne göre elli bin dolarlık bir miktar sadece bir hafta içerisinde toplandı. Yardım fonunun sitesinde şöyle yazılar vardı. Sherri'yi bahçeme asmak için bir pankart veya tabela yaptırmak istiyorum. Sacramento ve Reno arasındaki ana cadde olan sekseninci otoyolda uzun bir buçuk dönümüm var. Her gün oradan binlerce araba geçiyor. Nasıl bağış yapılacağına dair herhangi bir önerisi olan varsa onu sergilemekten onur duyarım. Bu aile benim için çok değerli. Evsizken beni bir genç olarak yanlarına aldılar. Şu an yapabileceğim en çok ne varsa onu yapmak istiyorum.
Kurduğu siteyle ön plana çıkan Cameron, yirmi iki ve yirmi üç Kasım'da yeniden ses getirdi. Sherri'yi kaçıranların hala karar verme modunda olduğuna inanıyorlardı. Faile ne kadar para vereceğini asla söylemedi. Ancak Sherri'yi eve kim getirirse ona altı rakamlı bir meblağ vereceğine dair söz verdi. Sonraki gün Cameron fidyeyi geri çekti, paranın daha önce yayınlanan elli bin dolarlık ödülle birleşeceğini söyledi. Bunu video şeklinde yayınladı. Bu anlarda birçok insan Cameron'ın niyetini sorguladı. Cameron bir uzman değildi. Bunun yerine bu olaya dahil olarak adeta adını duyurmak istiyor gibiydi. yirmi dört Kasım iki bin on altıda yoldan geçen bir sürücü Woodland, Kaliforniya'da, yani Redding'den yaklaşık üç yüz kilometre güneyde yol kenarında bir kadın olduğunu gördü. Saat o esnada dört otuzdu. Sürücü kadına yardım etmek istedi ve hemen polisleri aradı. O kadın Sherri'ydi. O gün saat sabah on otuz birde Şerif'in ofisi Sherri'nin Kit'le yeniden bir araya geldiğini, tıbbi izin aldığını belirten bir açıklama yayınladı. Aynı gün saat on dörtte Şerif Tom medyaya konuştu, Sherri'nin kaçırılmasıyla alakalı bazı ayrıntılar verdi. Onu kaçıranlar iki İspanyol kadındı. Koyu renkli bir araçla ellerinde tabancayla yanına gelmişlerdi. Sherri'yi daha sonra on yedinci otoyolun yanında bıraktılar. Hayati tehlikeye sebep olmayan bazı yaraları vardı. O yüzden tedavi altına alındı, Yolo ilçesindeki bir hastaneye yatırıldı ve daha sonra taburcu oldu. Olası bir cinsel saldırı hakkında hiçbir şey söylemedi. Sherri bulunduğunda yalnızca kırk kilogramdı. Burnu kırılmış, saçları kesilmişti. Kit daha sonra olay hakkında medyaya şunları anlattı. İnancım gereği İncil'i okudum. Bu olay gerçekten de kafa karıştırıcıydı. Adeta İncil'in gerçekten garip bir parçası gibi. Hiçbir anlam ifade etmiyordu. Sherri'nin kaçırılmasıyla alakalı ayrıntılar hiçbir zaman halka açıklanmadı. Sherri'nin üzerinde hem kendisi hem de eşiyle eşleşmeyen erkek ve kadın D N A'sı vardı. F B I D N A'yı kendi veri tabanında incelemeye aldı ancak hiçbir eşleşme bulamadı. Sherri, kaçırılmasıyla alakalı ayrıntılar sorulduğunda şunları anlattı. Pek bir şey hatırlamıyorum. Zaman mefhumum yok oldu. İçine bindiğim araba gerçekten de kötü kokuyordu. Kanalizasyon gibi. Bana bir şey verdiler. O andan sonra uyumaya devam ettim. Yetkili isimler, Sherri bulunduktan bir gün sonra kamuoyuna bazı bilgiler verdi. Şerif Tom, Sherri'nin anlattığı hikayeden şüphe duymadıklarını aktardı. Ayrıca ekiplerin faili tespit etmek için güvenlik kameraları ve de trafik kameralarını araştırdığını anlattı. Sherri bulunduğunda dokuz yüz on bire yapılan aramalarla alakalı bazı ayrıntılar kamuoyuna açıklandı. Polis telsizlerini dinleyen insanlar, Sherri'nin bir şeye zincirlenmiş halde bulunduğunu duyduklarını aktardılar. Şerif Tom, polisin bunu asla bu şekilde ifade etmediğini söyledi. Nasıl zapt edildiği konusunda net değildik. Serbest kaldıktan sonra artık nasıl adlandırmak isterseniz o şekilde adlandırabilirsiniz.
Sherri yakındaki bir kiliseye yürüdü, orada kimseyi bulamadı, sonra otoyola doğru devam etti. Burada bir sürücüyü durdurdu. Sherri'yi yol kenarında gördüğünü, ardından dokuz yüz on bir aradığını söyleyen sürücü Alison Sutton basına şunları anlattı. O anda yara almış gibi görünmüyordu, korkmuş gibi görünüyordu. Kadın yardım için bana bir tür kumaş salladı. Hava çok soğuktu ve kadın bu soğuk havaya karşı gayet ince giyinmişti. Sherri'nin eşi Kit olayın ardından şu açıklamayı yaptı. Sherri yirmi iki gün boyunca bizden çalındı. Hem yoğun fiziksel ıstırap hem de şiddetli zihinsel işkenceden inanılmaz derecede acı çekti. Onu gördüğümde, ona sarıldığımda tepkim aşırı mutluluk ve ezici mide bulantısıydı. Çok fena bir haldeydi. Aşırı kötü kokuyordu. Onu bulduğuma sevindim ama o halde olduğunu görünce üzüldüm. Sherri'nin çok acı çektiği, çok zorlu günler yaşadığı aşikardı. Sizi temin ederim ki gerçekten açık ve ürkütücüydü. Son üç haftadır içinde bulunduğum zihinsel hapishane, karımın gerçekliğine dair bazı soruların öğrenilmesiyle paramparça oldu. Memurlar kendimi bu duruma hazırlamam için beni uyardılar. Karımı ilk gördüğümde hastane yatağında yüzü defalarca dayak yediği için sarıdan siyaha değişen morluklarla kaplıydı. Burun kemikleri kırıktı. Dayak yedi. Kaburgaları parçalandı, beline zincir, bileklerine ve başına poşet bağlandı. Bu grotesk trajediden önce sosyal medya kanallarını kullanmayan çok özel bir aileydik. Karıma olan aşkım asla rahat edemeyeceğim şekilde açığa çıkmaması gereken bazı sırları açığa çıkardı. Sherri'yi kaçıran iki kadındı. Biri daha genç, uzun kıvırcık saçlı, ince kaşlı, delik kulaklı ve kalın İspanyol aksanına sahipti. Diğer kadın daha yaşlı, düz siyah ve gri saçları, kalın kaşları olan birisiydi. Yetkililer davanın bir kartelle mi yoksa insan kaçakçılığıyla mı alakalı olduğunu bilmiyorlardı. Bunu belirleyebilecek bir bilgiye sahip olmadıklarını aktardılar. Ayrıca medyaya Sherri'nin telefonunu ve kulaklıklarının düzgün bir şekilde oraya yerleştirilmiş gibi göründüğünü aktardılar. Ekran yukarı bakacak, kulaklıklar telefon etrafına gevşek bir şekilde sarılmış bir haldeydi. Çevrim içi dedektifler Sherri'nin anlattığı hikayedeki bazı boşlukları bulmaya başlamışlardı. Daha derine indikçe tüm bu durumun gölgeli bir oyun gibi olduğu anlaşılıyordu. Sherri aslında tuhaf bir karakterdi. Kaybolmasından on üç yıl önce annesine bazı iftiralar atmıştı. Genç bir kızken polisleri evine davet etmiş, onlara annesinden şiddet gördüğünü anlatmıştı. Daha sonra Sherri'nin bunları kendisinin uydurduğu anlaşıldı. Annesi masumdu, kızı ise tam bir manipülatördü. Yıllar önce bilinmeyen bir başka evlilik daha yapmıştı. Kalp sorunları olan bir adamla evlenmiş, hayat sigortasından para almayı umut etmişti. Hem eşi Kit hem de annesi bu durumu doğruladı.
Bir yıl sonra F B I, Sherri'nin eski bir sevgilisiyle aynı evde kaldığını, onu planına dahil ettiğini, kendisini yaraladığını, her şeyi onun yaptığı sonucuna vardı. iki bin yirmi ikinin baharında A B D Bölge Mahkemesi Sherri'yi yalan söylemekten, ahlaka leke sürmekten suçlu bulduğunu aktardı. Sherri şöyle diyordu. Benim yüzümden acı çeken birçok insan var. O yüzden üzgünüm. Bana yardım etmek isteyen çok fazla insan vardı. Onları hayal kırıklığına uğrattım. Tüm sorumluluğu alçak gönüllülükle kabul etmeyi seçiyorum. Sherri, Nisan ayında savcılarla bir anlaşma yaptı. Federal bir memura yalan söylemek ve posta dolandırıcılığı yapmak suçunu kabul etti. Savcılar suçunu kabul etmesi karşılığında ona az bir ceza vereceklerdi. Sherri, soruşturmanın masraflarını karşılamak üzere üç yüz bin dolar ödeme yapmayı kabul etti. Cezaevinden çıktıktan sonra üç yıl gözetim altında kalacaktı. Kendi yüksek profilli kaçırılma olayını kurgulayan bu kadın F B I'ye yanlış beyanda bulunmaktan on sekiz ay ceza aldı. Sherri'nin beraber saklandığı isim James Reyes'ti. James Reyes ekiplere onunla beraberken birlikte olmadıklarını, Sherri kanepede yatarken kendisinin odasında uyuduğunu anlattı. Sherri ile bir iş gezisinde tanışmışlardı. James olaydan haberi olmadığını anlattı. Her şeyi Sherri kurgulamış, tüm planı o yapmış, James ise yalnızca bir kurban olmuştu. Sherri ve Keith de boşandı. Çiftin yolları ayrıldı.